İntegrale devam arkadaşlar. Şimdi sıra parçalı fonksiyonun integralini almaya geldi. Parçalı fonksiyonun integrali alınırken kritik noktalara göre integralleri parçalı halde yazıp e, toplama işlemi yapıp integralin sonucunu bulacağız arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Kritik noktaya göre integrallerin toplamı şeklinde bize sorulan integrali ifade edip integralimizi bulacağız. Evet, ilk sorumuzla hemen başlayalım. Ekrana geçelim. Birinci sorumuz. Bakın parçalı fonksiyonu verilmiş. Fonksiyonu, bakın kritik noktamız ne burada? X eksi birden küçükken fonksiyonumuz dört x eksi iki. X birden büyük ya da eşitken fonksiyonumuz üç x kare eksi iki x oluyormuş. Kritik nokta eksi bir. Eğer bize sorulan integral aralığı kritik noktada değilse işimiz çok kolay. Mesela A'da eksi üçten eksi ikiye kadar diyor. Eksi üçten eksi ikiye kadar. Eksi birden küçük yani. Hangi integrali kullanacağız? Hangi fonksiyonu kullanacağız? Eksi üçten eksi ikiye kadar dört x eksi ikiyi kullanacağız arkadaşlar. dört x eksi ikiyi kullanıp dört x eksi ikinin integralini alacağız. dört x eksi iki dx. Bakın bu dört x'in integrali dört x kare bölü ikiden direkt yazıyorum. iki x kare ikinin integrali iki x, iki x'tir. Eksi üçten ikiye kadar. iki yerine yazalım arkadaşlar. ikiyi yerine yazarsak ne oluyor orası? Şöyle şuraya yazayım. iki yerine yazarsak sekiz. Hatta eksi iki burası iki değil. sekiz artı dört eksi on sekiz artı altıdan arkadaşlar şurası on iki yapıyor. Burası yirmi dört, cevabımız eksi on iki bulundu. Geldik bakın sıfırdan ikiye kadar. sıfırdan iki de arkadaşlar kritik nokta arasında değil. Eksi birden büyük değerler alt sınırda üst sınırda eksi birden büyük. O zaman fonksiyonumuz ne? sıfırdan ikiye kadar üç x kare eksi iki x dx şeklinde arkadaşlar. Bunun integralini alalım. Bunun integrali nedir? üç x karenin integrali üç x küp bölü üçten x küp. Eksi iki x'in integrali nedir? iki x kare bölü ikiden iki x kare. sıfırdan ikiye arkadaşlar sıfır değil iki yazarsak sekiz eksi dörtten integralimizin sonucu dört bulundu. Geldim eksi ikiden sıfıra kadar. Arkadaşlar eksi iki ile sıfır arasında kritik noktamız var. Kritik noktamız neydi? Eksi birdi. O zaman ben bu integrali şöyle yazacağım arkadaşlar. Eksi ikiden eksi bire kadar diyeceğim. Eksi ikiden eksi bire kadar fx dx artı eksi birden sıfıra kadar fx dx diyeceğim. Şimdi bakın eksi ikiden eksi bire kadar. Eksi ikiden eksi bire kadar nedir arkadaşlar? Eksi birden küçük yani dört x eksi iki dx artı eksi birden sıfıra kadar. Arkadaşlar eksi birden sıfıra kadar eksi birden büyük yani ne diyeceksiniz ona da? üç x kare eksi iki x dx olacak. Evet, bunun integrali ne yapar burası? dört x eksi ikinin integrali iki x kare eksi iki x. Evet. Nedir alt sınırımız? Eksi iki, üst sınırımız eksi bir artı. Şu integralimiz ne çıkıyor arkadaşlar? X küp eksi x kare. Arkadaşlar alt sınır eksi bir, üst sınır sıfır. Buradan ne çıkacak arkadaşlar? Buradan cevabımız eksi altı. Direkt yazdım arkadaşlar cevabı. Şimdi geldik D'ye. Eksi üçten eksi bire kadar diyor. Bakın kritik eksi üçten bire kadar. Arada eksi bir kritik noktamız var. O zaman ben bu integrali şöyle yazabilir miyim arkadaşlar? Şöyle karışmasın. Biz bu integrali şöyle yazabilir miyiz? Eksi üçten eksi bire kadar dört x eksi iki dx artı eksi birden bire kadar. Bakın eksi üçten eksi bire kadar dört x eksi iki dx eksi birden bire kadar nedir arkadaşlar? üç x kare parçalı fonksiyonun durumuna göre eksi iki x dx olur arkadaşlar. Zaten bunu böyle bırakıyorum. Bundan sonrasını zaten integralini alırsınız. Evet, geldik. Aynı şekilde parçalı fonksiyonumuz veriliyor. Buna göre de aşağıdaki integrali bulunuz. Kritik noktamız hangisi? X eşittir bir. Arkadaşlar kritik nokta, kritik noktaya göre parçalı halde yazmamız gerekiyor değil mi? Sıfırdan bire kadar, sıfırdan bire kadar dediği o kritik nokta içine girmiyor arkadaşlar. Birden küçük kısmı, yani sıfırdan bire kadar biz ne alacağız? üç x kare artı bir dx şeklinde alacağız. üç x karenin integrali nedir? üç x küp bölü üçten x küp birin integrali x'tir. Ne oluyor? Sıfırdan bire. sıfırı yazmıyoruz. biri yazsak bir, bir, iki. İntegralimiz ne çıktı? iki bulundu. ikiden üçe kadar diyor. Arkadaşlar ikiden üçe kadar bu da kritik nokta için almıyor. ikiden üçe kadar yani birden büyük. Yani iki x artı iki dx. O da ne yapıyor? iki x'in integrali iki x kare bölü ikiden x kare. ikiler gitti. ikinin integrali iki x. ikiden üçe o da ne yapar arkadaşlar? üç yazarsam dokuz, altı, on beş. Eksi alt sınır iki yerine yazarsam dört, dört, sekiz. Cevabımız ne çıktı? yedi bulundu. Evet, geldim. Sıfırdan üçe kadar integrali f x eksi birin integralini sormuş. Erdem beni tekrar yayına al. Arkadaşlar geldik buraya. Bakın bunun sıfırdan üçe kadar fx demiş olsaydı tamamdı. Ama sıfırdan üçe kadar f'in içerisinde x eksi bir var. Şimdi fx bizim parçalı fonksiyonumuz ne? Fx şeklinde. Biz fx eksi biri bilmiyoruz. Yapmanız gereken şey şu. Bu fx eksi bir ifadesinde dönüşüm yapacağım arkadaşlar. Bakın şu x eksi bire x eksi bire u diyorum. U eşittir x eksi bir. X eksi bire u derseniz sınırlar da ona göre yazacağım. Bakın bu verilen sınırlar alt sınır sıfır, üst sınır üç, x değişkenine göre verilen sınırlar. Şimdi ben bunu u değişkenine göre çevirmem lazım. X yerine sıfır yazarsam bu u eşittir x eksi birde. X yerine sıfır yazarsam sıfır eksi birden alt sınır eksi bir mi olur? U değişkenine geçiyoruz çünkü. X yerine üç yazarsam üç eksi birden iki olur. Ha, f U, x eksi bire u dedim ya. F u dx ne olacak? Bakın her iki tarafın diferansiyelini alırsanız du da dx olur. Du oldu. Arkadaşlar aslında eksi birden ikiye kadar f u du la eksi birden ikiye kadar fx dx aynı şeydir. Şimdi biz bu sıfırdan üçe fx eksi bir dx'in integralini bulmak yerine eksi birden ikiye kadar fx dx'in integralini bulacağız. Eksi birden ikiye kadar kritik noktamız ne arkadaşlar? Burada kritik noktamız bir. Eksi birden ikiye kadar kritik nokta içine alıyor mu? Alıyor. Yazayım. Eksi birden kritik noktam birdi. bire kadar fx dx artı birden ikiye kadar fx dx biçiminde yazdım. Eksi birden bire kadar, yani eksi birden bire kadar birden küçük. Ne diyeceksiniz? Eksi birden bire kadar birden küçük, yani üç x kare artı bir dx artı birden ikiye kadar birden büyük kısmı nedir? iki x artı iki. birden ikiye kadar iki x artı iki dx şeklinde yazıyoruz. Arkadaşlar bundan sonra bu integrali alırsınız. Yani şurası x küp artı x yapıyor. Şurası da x kare artı iki x yapıyor. Zaten üstte de yaptık. Ee, bir önceki sorularda da bu integrali alıp sonra üst sınırda alt sınırı yerine yazıp birbirinden çıkartacaksınız. Buradaki en önemli mesele. En önemli mesele fx eksi biri verdiyse f'in içerisindeki bu x eksi bire u deyip u dönüşümü uygulayıp arkadaşlar bu integrali alınabilir. Yani bize fx vermiş ya, fx'in cinsinden yazıp e, sonucu buldum. Buna, buna çok dikkat edin. Bu x eksi bir verilmeseydi x artı bir verilseydi ne olurdu? X artı bire u diyecektik. Sınırları değiştirmeyi unutmayın. Bakın bazınız bunu yapıyor. Yazmış. X eksi bire u demiş. Dönüşümü yapmış ama sınırları olduğu gibi sıfırdan üçe yine devam ettirmiş. Arkadaşlar u değişkenine geçtiğiniz zaman eğer değişken değiştirme yaptıysanız sınırları da değiştirmeyi unutmayın. U eşittir x eksi bir mi dediniz? Ya da u eşittir x artı bir mi dediniz? Ya da u eşittir x eksi beş mi dediniz? Oradaki o x yerine sınırları yazıp u değerini bulup alt sınırı üst sınırı ona göre tekrar düzenlemeniz gerekiyor. Buna dikkat edin. Değişken değiştirdiğiniz zaman de, e, sınırları da değiştirmeyi unutmayın arkadaşlar. Evet, parçalı fonksiyonun integrali de burada bitti arkadaşlar. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Kanalı takip edin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.